Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz on sekiz Haziran Çarşamba gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya'nın merkezinde elde kalan tek park olan Hürriyet Park havuzları halen boş. Yerli yabancı herkesin dinlenip nefes aldığı süs havuzları susuz. Malatya'nın en eski ve en bilinen yeşil alanlarından olan Hürriyet Parkı'nın süs havuzları susuz ve boş. Haziran ayının sonlarına yaklaştığımız şu günlerde havuz içlerinin boş olması, kirli olması, balçıkla kaplanıp kargalara mekan olması Malatyalıları üzüyor.
Ama şu an
Daha önce suların dansına, fiskiyelerin büyüsüne şahitlik eden bu şehrin insanları şimdilerde kargaların ve balçıkların durumuna iç geçiriyor. Daha önce içi su mavisiyle boyalı olan, su zerreciklerinin insanı yüzünden öptüğü bu manzara maalesef kayıp. Tıpkı ta Türkiye'nin diğer ucundan gelen genç gibi.
Malatya'dan geldim.
Hayırdır, ne iş dersek?
Burada satranç işi yapıyorum. İki günlüğüne geldim. Ve burayı gezmek istedim. Hürriyet Parkı'nın kanal boyunu. Sizi gördüm. Burada Malatya kanalısınız.
Eyvallah. Daha önce duymuş muydunuz?
Evet, duymuştum. Yani buraları çok methettiler. Özellikle kanal boyu tarafı. Tabii depremden sonra belli başlı durumlar oldu. Arızalar oldu. Özellikle işte buradaki kanalın hali böyle.
Evet. Peki satranç derken ne yapıyorsun mesela?
Satrançta ne yapıyoruz? E, Hocalık yapıyorum. İşte çocuklara eğitim veriyoruz. E, ders üzerine satranç turnuvaları oluyor. Çocukları turnuvalara hazırlıyoruz.
O zaman siz bir ekip geldiniz.
Evet, ekip geldik.
Daha önce Malatya'ya gelmiş miydiniz?
Aynen geldik Malatya'da bugün.
O zaman Malatya'yı biliyorsun yani.
Bunu biliyorum, evet. Malatya'da burada Türkiye Satranç Federasyonu var, Malatya'yı temsilen. Orada temsilcilerle görüştük, Cemal Bey'le.
Neyse, suyumuz yok. Foto- selfie çekecek fotoğraf ama artık bir günde dolu olduğunda denk gelirsin. Madem geliyorsun ya.
Evet, umarım umarım buraları dolu dolu görürüz. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Kestane ağaçları, akasyalar, banklar ve çimlerle bir bütün olan Hürriyet Parkı eski hür ve özgür günlerini arıyor. Vatandaş da bunun çok farkında ve umutlu.
E, eminim ki yani yakın zamanda doldurulacaktır. Çünkü çok fazla çalışma var e, merkezde e, büyük ihtimal. Bu çalışmalardan kaynaklı bir eksikliktir. Ama büyük ihtimal bunu yakın zamanda dolduracaklarına inanıyorum. E, aslında e, yetkililere, yani buradan biz de söyleyelim, sizler de zaten bunun için buradasınız büyük ihtimal. E, yetkililer zaten buranın bu halini gördükten sonra büyük ihtimal en yakın zamanda e, eski güzel manzarasına ulaştıracaklardır. E çünkü genelde şimdi merkezde de çok fazla insanlar artık çok fazla vakit geçirmiyor.
E, geçiremiyor daha doğrusu çünkü merkez diye bir yerimiz yok maalesef. E, bundan kaynaklı olarak da işte insanlar daha çok e, işte tabiat parkına, Mişmiş'e vesaire oralara gidiyor. E, buralarda hala böyle biraz yalnız kalıyor. <laughs> Yalnızlaştırılmış öyle söyleyeyim. Yani çok, merkezde zaten park sadece burası var. Onun dışında park kalmadı zaten. Biz Memur Sen TOKİ'de oturuyoruz mesela. Orada hiç parklarımız yok bizim mesela. Memur Sen TOKİ'deyim. Çocuklarımızın park alanı yok. Hep hep bir, yer, bir yerlere atılıyor. Yollarımız zaten çok kötü. E, sürekli olarak su kesintisi yaşıyoruz. Gene ona da zaten Yani e, o dinamitleri hiç söylemeyin, zaten yasal değil ama sürekli olarak dinamit patlatılıyordu.
Hele dinamitler.
Şu ara zaten o e, kısma girilmedi. E, zaten artık yerinden ettiğimiz hayvanlar var. Yılanlar vesaire çok fazla e, şehre, yani evlere girmeye başladı. E, aslında bizim oradaki park alanının düzeltilmesi lazım. Mesela ben çocuğumla e, Memur Sen TOKİ'nin içinde bir yürüyüş alanı bulamıyorum işin açıkçası.
Burası Hürriyet Parkı. Müslümlerin, İbo'ların, Ferdilerin, Hakkı Bulutların şöhretine şahitlik etmiş, Malatyalı'ya miras kalmış bir mekan burası. Park şimdi sahipsizliğe seyirci kalıyor bugünlerde. Hürriyet Parkı yaz ortasında sessiz ve susuz. Yerinde dönüşüm müracaatında sona yaklaşıyoruz. Kolay ruhsat almak istiyorsanız, devletin verdiği bin beş yüz liradan yararlanmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Depremden bu yana evini, iş yerini, binasını sıfırdan depreme dayanıklı olarak vermek isteyenler için devlet büyük fırsat ve imkanlar sundu. Bunu fırsata çevirenler her tarafı şantiyeye çevirdi. Hibe ve kredi desteklerini de alarak binalarını çok daha sağlam ve dikkatli olarak yapmaya devam ediyor. Yerinde dönüşümü tercih edenler için son viraj ve son fırsat bu ayın sonunda bitiyor. Ne olursa olsun binaya başlanmazsa bile en azından müracaat dilekçelerinin otuz Haziran tarihine kadar belediyeler veya Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerine verilmesi gerekiyor.
Evet, yerinde dönüşüm Malatya için çok önemli. Yani TOKİ binalarının, deprem evlerinin yapılmasında birkaç kriter var. Birisi kentsel dönüşüme girerse, birisi yerinde dönüşüm olursa, birisi rezerv alanı olursa, birisi de AFAD'ın şehrin dışında belirlediği hazine arazilerine yaptığı devasa binalar. Yani bu kategorinin tamamı Malatya'da ev ihtiyacını, mesken ve iskan ihtiyacını sağlamak için var. Şimdi burada önemli bir şey var değerli izleyicilerimiz. otuz Haziran tarihi son tarih artık.
Yani yerinde dönüşüm temel atacaksınız. yedi yüz elli bin lira hibe alacaksınız. yedi yüz elli bin lira da en düşük seviyede kredi alacaksınız. Yani toplam bin beş yüz lira bir para elinize geçecek ki yerinde dönüşümden faydalanan o miktardan siz de yararlanmış olasınız. Bunun için müracaat tarihi otuz Haziran. Elinizi çabuk tutun. Belediyeler hızlandırsınlar. Herkes elini çabuk tutsun. otuz Haziran'dan sonra ne hibe alabileceksiniz ne de projelerde kolaylık sağlanacak. O yüzden Malatya'nın her tarafı şantiye, herkes elinden geleni yapıyor. Ama şu anda ihmal edenler, gecikenler, karar vermeyenler için sadece önümüzde birkaç gün var. otuz Haziran son tarih.
Belediyelerle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen Yerinde Dönüşüm Projesi kapsamındaki başvuruların devam ettiği hatırlatıldı. Belediyeler vatandaşların son başvuru günü olan otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar işlemlerini tamamlamaları konusunda uyarıda bulunuyorlar. Yerinde Dönüşüm Projesi hakkından faydalanmak isteyen vatandaşlar dilekçe, numarataj, kimlik fotokopisi, zemin etüdü, mimari proje, statik proje, mekanik proje, elektrik projesi, yüzde elli bir salt çoğunluğun sağlanmış olan noter onaylı müteahhit sözleşmesi, yapı denetim sözleşmesi ve proje kontrol formu ve tutanağı ile birlikte müracaat etmeleri gerekiyor. Bazı vatandaşların yerinde dönüşüm imkanlarından yararlanarak depreme dayanıklı binalarını yapıp bitirme aşamasına gelirken bazı ağır hasarlı binaları hala yıkılmamış olması ise insanı düşündürüyor. Depremde yapılardan sonra demir, beton, zemin gibi aşamalarda gerek müteahhitlerin gerekse mesken sahiplerinin gayet dikkatli davrandığı da gözden kaçmadı.
Depremde canı yanmış olan iller hep şöyle derlerdi konuştuğumuzda. Eğer bir gün Malatya'da bir tavuk kümesi bile yapsanız bilesiniz ki siz o tavuk kümesini bile depreme dayanıklı halde yapmak zorundasınız ve böyle düşüneceksiniz. Gerçekten de öyle oluyor. Şu anda yerinde dönüşüm olsun ve diğer TOKİ'lerin yaptığı evler olsun, betonlar, demirler, işçilikler incelenip sık dokunuyor. Şu gördüğünüz bir binanın kolonu. Bakın görüyorsunuz kırk santim en iyi demir ve en iyi betondan ve derinliği de iki metreyi aşan bir kolon. Sadece bu değil. Bu kenarda gördüğünüz bütün kolonlar ikişer metre ve kırkar santim eninde, ikişer metrede boyunda. Diyeceğim o ki artık biz depremden ders çıkarmamız gerekiyor ve ders çıkarmışız gibi de binaları gezdiğimizde bunları görüyoruz. Betondan artık çalamayacağız.
Demirden çalamayacağız, birbirimizi kandıramayacağız. Eğer öyle yaparsak biz sadece ve sadece kendimizin sonunu hazırlamış olacağız.
Başvuruların bittiği gün Malatya'da yerinde dönüşüm müracaat sayıları ve tercihleri ile ilgili kapsamlı açıklamayı Malatya Valiliği'nin yapması bekleniyor. Yarın Malatya'da heyecanlı bir gün yaşanacak. dokuz binden fazla TOKİ ev ve iş yeri kuralları çekilecek. Malatya Vuslat T V o anları canlı olarak yayınlayacak. Toplu Konut İdaresi tarafından yürütülen deprem konutları ve iş yerlerine ilişkin kura çekimleri on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü yani yarın başlayacak ve otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar sürecek. Binlerce ailenin umutla beklediği ve evine yuvasına kavuşmayı hayal ettiği kura çekilişleri noter huzurunda yapılacak. Kura çekimleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılımlarıyla Kahramanmaraş İl Merkezi'nde gerçekleştirilecek ve canlı yayın olarak yayınlanacak. Kura çekimi kapsamında Hatay, Malatya, Kahramanmaraş, Adıyaman, Gaziantep, Diyarbakır, Elazığ, Osmaniye, Şanlıurfa, Adana, Kilis, Sivas ve Kayseri illerinde toplam kırk dokuz bin elli altı bağımsız bölüm hak sahiplerini bulacak. Malatya'da sekiz bin altmış beş konut ve bin doksan yedi iş yerinin kura çekimi on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on dörtte başlayıp çekiliş süreci otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde tamamlanacak. Konut ve iş yeri kura çekimleri Arguvan, Battalgazi, Darende, Hekimhan ve Kuluncak ilçelerimizde yapılacak. Kırsal konut projelerine ilişkin kura çekimleri ise Akçadağ, Arguvan, Battalgazi, Darende, Doğanşehir, Kale, Yazıhan ve Yeşilyurt ilçelerinde gerçekleştirilecek. Kura çekimleri başladığı andan itibaren yarın Malatya Vuslat T V ekranlarından da canlı olarak yayınlanacak. Arapgir Kültür Programı'yla dikkat çekiyor. Arapgir Belediyesi, Ankara Arapgir Kalkındırma Derneği işbirliğinde düzenlenen konser izleyenleri mest etti. Arapgir Belediyesi ile Ankara Arapgir Kalkındırma Derneği işbirliğinde düzenlenen Babalar Günü etkinliği anlamlı ve coşku dolu bir konser programıyla kutlandı. Etkinlik kapsamında Ozander Halk Ozanları Derneği'nin Türk Halk Müziği Korosu Ozanca Türküler konseriyle sahne aldı.
Yüce dağ başına kara gidelim, ölen
Türk halk müziğinin sevilen eserlerini başarıyla seslendiren koro, dinleyicilere duygu dolu anlar yaşattı ve büyük beğeni topladı. Gazeteci arkadaşımız Burak Korkmaz'ın görüntülerinden de belli olacağı gibi Arapgir farklılığını ortaya koydu.
Elinde sürküleyi, öyle yar öyle, sütten beyaz bileği.
Konserin ardından sahne alan bölgenin sevilen klarnet sanatçısı Yılmaz Taşer ise Arapgir yöresine ait ezgileriyle katılımcıları coşturdu. Taşer'in performansı izleyicilere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu. Halaylar, oyunlarla Arapgir unutulmaz bir gün yaşadı. Programın sonunda gerçekleştirilen hediyeleşme töreni ise geceye ayrı bir anlam kattı. Koro şefi Kenan Şahbudak, Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'na Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biblosunu takdim etti. Bunun yanı sıra Arapgir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü El Sanatları Atölyesi tarafından hazırlanan Kenan Şahbudak portresi ve Arapgir biblosu da Şahbudak'a hediye edildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün arkadaşlarına rahmetle hürmetle kutluyorum. Bu da çok anlamlı bir yerde babalar günü. Kendisine bir fotoğraftan alıntı yaparak gerçeği yanınızda dursun.
Ankara Arapgir Kalkındırma Derneği Başkanı Hüseyin Özdemir ise Şahbudak'a Arapgir'in simgelerinden biri olan Mor Reyhan seti armağan ederek bu özel günü taçlandırdı. Gerçekleştirilen hediyeleşmeler Arapgir'in kültürel mirasına verilen önemi ve karşılıklı dostluğu simgeledi.
Aynı zamanda Arapgir Belediyesi Sanat Atölyemizin yine Arapgir'i temsilen her yere hediye ettiğimiz güzel bir, isterseniz duvara isterseniz masanıza koyabileceğiniz bir Arapgir hatırası Arapgir sizinle kalsın.
Babalar Günü'nün manevi değerini pekiştiren etkinliğe Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu, Belediye Başkan Yardımcıları Gürbüz Bulut ve Ramazan Erdem, Ankara Arapgir Kalkındırma Derneği Başkanı Hüseyin Özdemir'le çok sayıda vatandaş katılım sağladı. Katılımcılar birlik ve beraberlik içinde kutlanan bu özel günde müziğin birleştirici gücünü doyasıya yaşadı.
Gidem dedim suna boynum ağladı, bir ah çekti yüreğimi dağladı.
Karadeniz kıyısına vuran dalgalar arasında kaybolan Malatyalı ailenin çocuğunun cenazesi bulundu. Baba ise hala yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Giresun ili Karadeniz kıyısında babasıyla birlikte dalgalara kapılan on yaşındaki Toprak Dermen'in cenazesi denizden çıkarıldı. Malatya'nın tanınan ismi Turabi Şahin'in yeğeni olan ve Giresun'da ikamet eden Baba Celal Derme yanına on yaşındaki oğlunu alarak deniz kıyısına gitmişti. Bir anda üç metre yüksekliğinde dev dalgaların sahile vurmasıyla suya gömülen baba uzun uğraşlar sonunda kurtarılmış, oğluysa denizde kaybolmuştu. Üç günlük aramaların ardından küçük Toprak'ın cansız bedenine ulaşıldı. Babanınsa Giresun'da hastane yoğun bakımındaki yaşam mücadelesi sürüyor. Malatya'dan da kalabalık aile bireylerinde gittiği Giresun'da baba için umutlu bekleyiş sürüyor. Aralarında Malatyalıların da bulunduğu tatil mekanı dolandırıcılarına dikkat çekilen haber ajanslara düştü. Sahte bungalov vaadi üzerinden iki yüz yetmiş milyon liralık vurgun yapmışlar.
sekiz adet dolu fişek ve bir adet ruhsatsız silah.
Sakarya Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Sapanca'da bulunan bungalov işletme hesaplarına ait bilgileri kullanarak sahte bungalov hesapları açarak iki yüz yetmiş milyon liralık dolandırıcılık yapan on iki ildeki toplam elli kişi gözaltına alındı.
Şüphelilerin Sapanca ilçesindeki bungalov işletmelerinin sosyal medya hesaplarına ait bilgileri ele geçirerek sahte hesaplar oluşturduğu ve bu hesaplar aracılığıyla vatandaşları dolandırdığı tespit edildi. Bu yöntemle toplam iki yüz altmış milyon liralık dolandırıcılık yapıldığı belirlendi. Operasyon kapsamında Adana'dan on, Mersin'den on iki, Gaziantep'ten on iki ve Malatya'dan bir olmak üzere toplam on iki ilde elli şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin evlerinde ve eklentilerinde yapılan aramalarda başkalarına ait telefon hatları ve banka kartları, on iki tarihi eser niteliğinde sikke, bir adet ruhsatsız tabanca ve on iki fişek ele geçirildi. Ayrıca suçtan elde edilen mal varlığı değerlerini aklama suçu kapsamında şüphelilere ait on beş milyon lira değerinde on binek araçla bir milyon yüz bin lira değerinde ziynet eşyasına el konuldu. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında adli işlemler başlatıldı. Özellikle tatil yeri seçmek, pansiyon tercihinde bulunmak, devre mülk, apart gibi alanlarda dolandırıcılık olayları çokça yaşanıyor.
Malatya'nın farklı bölgelerinde peş peşe dört ayrı kaza haberleri geldi. Ölen, yaralanan, maddi hasar derken ocaklara ateş düştü. Malatya Elazığ Karayolu üzerindeki Kapıkaya Mahallesi mevkisinde bir araç bisiklet süren on dört yaşındaki Mehmet Fatih Özpan'a çarptı. Ağır yaralanan çocuk olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırıldı. Ancak doktorların tüm çabasına rağmen çocuk kurtarılamadı. Battalgazi ilçesi Cirikpınar Mahallesi Turgut Temelli Caddesi'nde meydana gelen diğer kazadaysa H G idaresindeki yirmi üç A E Y sekiz yüz otuz plakalı kamyon karşıdan karşıya geçmeye çalışan Ş Ö'ye çarptı. Kazada ağır yaralanan kadın Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yine Malatya istikametinden Elazığ istikametine sağ şeritte seyir halinde olan A S idaresindeki on A C Y dört yüz seksen dokuz plakalı traktöre takılı römorka, aynı yönde seyreden T M K yönetimindeki kırk dört A H E dört yüz kırk dokuz plakalı motosiklet arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü yaralandı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan motosiklet sürücüsünün hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi.
Ayrıca Malatya'nın Battalgazi ilçesinde kontrolden çıkan bir otomobilin bisikletli çocukların arasına dalması sonucu meydana gelen kazada üç çocuk yaralandı. Kaza Orduzu Mahallesi Elmasuyu Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre N U yönetimindeki kırk dört E D altı yüz kırk sekiz plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaldırımda bulunan bisikletli çocukların arasına daldı. Kazada T Y K, T D ve M Y Ö çeşitli yerlerinden yaralandı. Olayı gören çevre sakinlerinin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuklar ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Halka zehir kusan ve satanlar adım adım devletin takibinde. Torbacılar tek tek yakalanıyor, dokuz kişi adalet önünde hesap veriyor. Malatya Valiliği'nin yaptığı açıklamaya göre ilimizde uyuşturucu satıcılarına karşı eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile İstihbarat Şube Müdürlüğü tarafından koordineli olarak yürütülen çalışmalar kapsamında torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyon gerçekleştirildi. Projeli dosya kapsamında yaklaşık üç ay süren teknik ve fiziki takip neticesinde çalışmaları tamamlanan dokuz şüpheli şahsa ait adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda üç bin yedi yüz yirmi dört adet sentetik egza hap, on üç gram kokain maddesi, diğer uyuşturucu çeşitleri, hassas terazi ile iki adet ruhsatsız silah yakalandı. Bu operasyon kapsamında dokuz zehir satıcısı adli mercilere sevk edildi. Malatya polisi tüm ihbar ve duyumları da dikkate alarak çalışmalarını büyük bir gizlilik içerisinde sürdürüyor. Maski Akçadağ Şeyhler Mahallesi'nde iki kilometre boru döşeyerek su getirdi. Bölge sakinleri hizmetlerden dolayı mutlu olduklarını söylediler.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Akçadağ ilçesine bağlı Şeyhler Mahallesi'nde içme suyu altyapısını güçlendirme çalışmalarını sürdürüyor. Şeyhler Mahallesi'ne iki kilometrelik içme suyu hattı çalışmalarını tamamladı.
MASKİ Genel Müdürü Sinan Çeçen adına basın biriminin yaptığı paylaşıma göre şu açıklama yapıldı. Malatya genelinde altyapı çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Çalışmaların yalnızca belirli mahallelerde değil, Malatya'nın tamamında sürdüğünü vurgulayan MASKİ Genel Müdürü, il genelinde içme suyu başta olmak üzere tüm altyapı hizmetlerinde kalıcı çözümler üretmek amacıyla yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Deprem sonrası oluşan ihtiyaçlara hızlı ve etkili şekilde müdahale ederek altyapı sistemlerini güçlendiriyor, vatandaşlarımızın temel hizmetlere kesintisiz erişimini sağlamayı hedefliyoruz. Bu kapsamda Akçadağ ilçesine bağlı Şeyhler Mahallesi'nde de içme suyu sıkıntısının giderilmesi amacıyla hızlı bir şekilde harekete geçtik. Mahalleye toplam bin dokuz yüz metre içme suyu çalışmalarını tamamladık. Benzer şekilde Malatya'nın diğer ilçelerinde de altyapı yatırımlarımızı planlı ve kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz ifadelerini kullandı. Çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getiren Şeyhler Mahallesi Muhtarı Abdülaziz Güldaş, yeni deprem konutları ile ilgili içme suyu sıkıntımız vardı. Çalışmalar devam ediyor dedi ve teşekkür etti.
Suyu çalışması, yeni deprem konutlarıyla ilgili içme suyu sıkıntımız vardı. Dilekçemizi verdik. En hızlı şekilde e, işe başladılar. Şu anda da gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Başta belediye başkanımız olmak üzere e, Sami Er'e, e, MASKİ Genel Müdürlüğü'ne, çalışanlarına çok çok teşekkürler.
Takvimlerimiz on sekiz Haziran Çarşamba gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık efendim. Bültendeki gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.